Excel eğitim videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, biz hala e, giriş sekmesinin altında bulunan şeritleri işliyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, biçim boyacısını e, kullanacağız. Ne işe yaradığını göstermek istiyorum arkadaşlar. E, daha önce daha önceki tablodan göstermek istiyorum. Zamanınızı almayayım arkadaşlar. Şimdi biz buradaki hücreyi biraz açalım arkadaşlar. Sütunu biraz açalım. Ee, biraz abartılı bir şekilde açmak istiyorum ki öbür hücreye giriş yaptığımızda nasıl işe yaradığını öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Buradan da bir tane hücre seçelim. Onu da biraz daha fazla e, şey yapalım, açalım arkadaşlar. Şimdi buradaki sebze olan hücremizi biçim boyacısına, biçim boyacısına bastığımızda arkadaşlar, e, daha doğrusu şöyle yapalım. Biraz daha fazla değişiklik yapalım ki öbür hücreye aldığımızda bariz bir şekilde gözüksün arkadaşlar. Şimdi buna şuraya geldiğimde arkadaşlar bunu ortalayayım. Değil mi? Bunu ortalayayım. Ortaladıktan sonra şu biçim boyacısına geliyorum. Şuraya basıyorum arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Ben biçim olarak ne yaptım arkadaşlar? Bu hücredeki rengini bu şekilde verdim. Ondan sonra bu rengi vermiş oldum. Ondan sonra e, yazımı da ortalamış olduğumdan dolayı bakın buraya hangi bilgiyi girersem gireyim ne yapacak? O biçimi korumuş olur. Bakın. Yazıyı yazdım. Ne oldu? Hakan yazısını yazdım. Ne oldu? Burayı hem bu şekilde boyamıştı daha önce zaten. Biçim olarak da ortalamıştı. Ya da şu şekilde yapalım. Mesela buraya da İsmail diyelim arkadaşlar. İsmail diyelim. Şimdi biçim boyacısına geliyoruz arkadaşlar. Bunu basıyoruz ve bu tarafa geldiğimizde bakın şu şekilde oluyor. Dikkat edin. Hem yazı boyutunu buraya getirmiş oldu. Hem rengini hem de ne yaptı? Ee, yazıyı ortalamış oldu. Bakın. Anlatabildim mi? Bakın yazıyı ortalamış oldu. Biçim boyacısı da bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.